Yemin ederim var ya.
Uçurumdan zor geçtik. Ağzı burnu kurudu.
Abi,
İyi ki benim yanımda değildi.
Hele ben.
Çok sevindim.
ben neden aldım ki yanıma?
Ben çok sevindim. İyi ki yanımda değildi.
Benim var ya şu dilim
Bana diyor ille içecek hazırla. Vallahi canımı çıkardı.
Dilim damağım kurudu, elim ayağım titredi. Nasıl korkuyor
Niye öyle oldun ki
Benim bu kolum
görmen.
sen?
mosmor ediyor.
Diyor ki kolunu morarttı mı? Sen gerçekten kolunu mu morartıyorsun?
Onun morartıyorum, sana kıyamadım şimdi dedim hani.
Sıkıyor böyle ya
Arabaya beni aldı
Bak
stresli
alacağına
story'e
panik.
pişman oldu.
attım. Neler oldu neler.
Arabaya beni aldı alacağına pişman oldu.
Neler oldu neler. Aklım kaçtı.
Zaten anladık yani bir duruyorsun bir gidiyorsun dörtlüyü yakıyorsun.
Dörtlüleri yaktım. Dörtlüleri yaktım.
Hadi içelim bari kanka.
Acaba dedik yolu mu karıştırdılar?
Ha?
Niye durup duruyorlar?
Yok yolu
Sonradan
Hayır, ağzı burnu kurumuş.
karışmadık da bu çok korkuyor ya.
Al işte rahatla.
Evet.
Vallahi.
Kanki indirim alalım mı?
İndirim vermez ki, asla vermez.
Verir.
Asla. Ben var ya 3 gün uğraştım, zar zor verdi.
Ama ben her aradığımda veriyor.
Bir daha vermeyeceğim. Kanka verirse ben alınırım ama şu an.
Gerçekten.
Çünkü gerçekten alınırım. Sen ara.
Kız öyle deme.
Bana vermiyor çünkü. O kadar ısrar etmiyor muyum sen?
Ama ben her aradığımda veriyor.
3 gün.